Türkiye'nin geleceği tarım. Türkiye'nin petrolü yok diyorlar. Türkiye'nin en büyük petrolü tarım. Bana soruyorlar, büyük şehirlerde problem var. Büyük şehrin problemini büyük şehirde çözemezsiniz. Büyük şehrin problemini bu güzel köylerde çözersiniz. Biz tarımı geliştirirsek, hayvancılığı geliştirirsek büyük şehirlerdeki bütün yurttaşlarımız kendi köyüne gelecek. Küresel ısınma var dünyada ama buna Türkiye'de dikkatli bir şekilde bakmıyoruz. Suyumuzu korumamız lazım, doğayı korumamız lazım, çevreyi korumamız lazım. Bunun için de tarıma ve hayvancılığa çok büyük önem vermemiz lazım. Ben artık Fransa'dan inek alınmasını, Bulgaristan'dan buğday alınmasını istemiyorum. Neden biliyor musunuz? Türkiye'mizin doğal petrolü tarım ama bizim çiftçimize destek vermemiz şart. Çiftçimize tohum desteği, mazot desteği, gübre desteği, ilaç desteği vermeliyiz ve 5 senede ücret almamalıyız ki tarımı ve hayvancılığı mutlaka şahlandıralım. Sevgili gençler, köy hayatını, tarımı, hayvancılığa sakın böyle uzaktan bakmayın. İnanın alıştığınız zaman muazzam keyif alacaksınız. Huzurlu olacaksınız, mutlu olacaksınız. Gelin gençler, hep birlikte tarıma ve hayvancılığa sahip çıkalım. Tarımı ve hayvancılığı şahlandıralım. Türkiye'nin geleceği tarımda ve inanın ki hayvancılıkta. Gençler, köylerimiz sizi bekliyor. Şunu unutmayalım. Tarımı hor görürsek yarını zor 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 görürüz.